Çalışma Bakanlığı'nın verilerine göre de son derece ciddi bir istihdam kaybı var. Malatya'mızda özellikle organize sanayi bölgesinde acilen beyaz yakalı personele ihtiyaç olduğu ifade ediliyor. Bu rakamların hepsini ticaret odasında yapacağımız görüşmelerde yeniden ele alacağız. 6 Şubat depreminden bugüne kadar Malatya'da kapatılan şirket sayısı 527, kurulan şirket sayısı da bunun çok üzerinde. Vatandaşlarımızın talepleri var, beklentileri var. Her türlü vergi, ceza, gecikme faizi, ödeme süresi, yani o mücbir sebepten kaynaklı durumun SGK ve Bağkur prim ödemelerini mücbir sebep üzerinden süresiz uzatılması isteniyor. Çünkü bunlar biliyorsunuz kamu alacakları ve sosyal güvenlik kurullarının, kurumlarının primleri vatandaşın canını kaybettiğini, malını kaybettiğini ve ticari faaliyetlerini doğru bir biçimde sürdüremediğini düşünürsek, devletin de burada bir vergi kaybını göze alması gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Rezerv alan dışında kalan imarlı parsellerde yerinde dönüşüm için verilen 750 bin lira kredi ve 750 bin liralık hibe, ki bu çok zor gerçekleşiyor ama buna rağmen beklentiyi ve ihtiyacı karşılamıyor. Deprem bölgesindeki vatandaşlarımızla görüştüğümüzde bunların en az toplam 2 ve 2,5 milyon liraya çıkarılması talebini kamuoyunun huzurunda açıklıyorum. Küçük ve orta ölçekli işletmelerin daha hızlı bir biçimde ayağa kaldırılabilmesi için burada faizsiz ve uzun vadeli kredilerin yaşama geçirilmesi lazım. Burası aynı zamanda bir sanayi kenti. Dolayısıyla buraya pozitif ayrımcılıkların uygulanması gerekiyor. Bölgedeki ticari faaliyetlerin yerine getirilebilmesi ve Malatya'ya yakışır hale ulaştırılabilmesi için de burada teşvik uygulamalarına ihtiyaç duyulduğu ifade ediliyor.
Her türlü kamu borçlarını faizsiz olarak taksitlendirmek için 6183 sayılı Amme Alacakları Kanunu'nun tahsili usulü hakkındaki kanuna göre 50 bin lira ve üzeri borçlar için teminat istenmektedir. Büyük depremler yaşamış ülkemizde ve Malatya'mızda iş yeri yıkılarak tüm sermayesini kaybetmiş firmaların teminat gösterebilmesi imkansız hale gelmiş. Dolayısıyla bu teminat şartının da ortadan kaldırılması isteniyor. Burası bir afet bölgesi. Dolayısıyla bu bölgede yapılması icap eden iş ve işlemlerin hızlıca yerine getirilmesi lazım.
İYİ Parti Genel Başkanı Yardımcıları, milletvekilleri, İYİ Parti Malatya İl Başkanı Serdar Yıldız kardeşim, İYİ
Şimdi de göz göre göre Suriye'nin kuzeyinden başlayarak bizi de tehdit etmesi muhtemel bir takım siyasi manevraların ya da stratejik hesapların yaşama geçirilmeye çalışıldığına şahit oluyoruz. Suriye'nin bir bölümünde belli bir güvenlik hattımız var. Ama o hattın bir bölümü açık. Dolayısıyla Suriye PKK'sıyla Irak PKK'sının yarın bir araya gelerek Türkiye ile ilgili başka senaryoları yaşama geçirebilme ihtimali yüksektir. O sebeple Rakka'dan başlayarak Haseke ve Sincar'a kadarki bölümün Türkiye'nin kendisini güvence altına alabilmesi için Türkiye tarafından bir güvenlik koridoruna dönüştürülmesi lazımdır. Yani Suriye PKK'sıyla Irak PKK'sının ilişkisinin kesilmesi lazımdır. Türkiye bunu yapmak mecburiyetindedir.